Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız arkadaşlarım. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili çok güzel karelerimiz geldi arkadaşlarım. Umarım sizler de Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun birlikteliğini bizim gibi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Düşünceleriniz benim için çok önemli değerli izleyicilerim. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Hadi hepiniz yorumlara gelin arkadaşlarım. Düşüncelerinizi birbirimizle paylaşalım arkadaşlar. Hoşça kalın değerli izleyicilerim. Sizleri çok seviyoruz.